Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir karakter çıkarma taktiği videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bana dün Sandy adlı efsanevi verdi bu taktikle. Bugünse yeni gelen güncellemede Süper Ender Jacky verdi. Abi bu taktik 5000 üstü kupada karakter oyunculara yarıyor. 5000 üstü olacak. Ben şimdi yedek hesabımda deneyeceğim. Yedek hesabım 3000 kupalarda ama belki verebilir. %80 çalışan bir taktik. Yedek hesabıma gidiyoruz şimdi. Evet, yedek hesabıma geldik. Şimdi hepsini tek tek, buralara dikkat edin. Tek tek hepsini yapın. İçerik üreticisine destek kısmına efsanevinin İngilizcesi olan The Legendary yazıyorsunuz. 3 kere gire gire tıklıyorsunuz. Tıkladık. Şimdi istediğiniz bir karakterle tek hesaplaşmaya giriyorsunuz. Ben Bo ile gireceğim. Şöyle bir el attıktan sonra geri geliyoruz. Evet abi. Birinci oldum. Savaşı göstermedim fazla zamanınızı almasın diye. Savaşta kaçıncı olduğunuz önemli değil arkadaşlar. Savaş attıktan sonra tek hesaplaşmayı geri buraya geliyoruz. Ve buraya yine The Legendary yani 3 kere çıkıyoruz ve kutuları açıyoruz. Büyük ihtimal bu hesaba vermeyecek. Siz gene de deneyin. Vermiyor diye. Siz deneyin arkadaşlar. 5000 üstüne veriyor. 3000'e fazla verdiğini görmemişler. Aha, Piper verdi arkadaşlar. Evet, yaradı arkadaşlar işe. Taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar. Piper'ı verdi. Gördüğünüz gibi ben size ne dedim. Bu taktik yarıyor. Fazla abartmayacağım. Birinci karakteri gördünüz kardeşim. İkinci karakter de vermez ama bakın bak ne dedim. Bunu yapın, veriyor. Bunu da açalım. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Piper verdi. Taktiğim işe yarıyor arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar hiçbir şekilde yalan atmıyorum. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Ben bir yalancı değilim. Ben dedim bu işe yarıyor. Fazla bile sevinmedim. Gördünüz, Piper verdi abi. Bu bir taktik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.